Sayın konuklar, TMMOB olarak Mühendislik Mimarlık Haftası Mühendislik Boyutlarıyla Gıda Hakkı panelimize hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuşmacılarımız, sizler de hoş geldiniz. Görüşlerinizi paylaşmak üzere davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sözlerime başlamadan önce TMMOB üyeleri Ziraat Mühendisi Akın Özdemir ve Elektrik Mühendisi Hasan Balıkçı'yı saygıyla anıyorum. Anıları mücadelelerimize ışık tutacaktır. Gıda üretimi, gıda hakkı konusu geçmiş dönemlerde arttırarak korumaktadır. Yani her dokuz kişiden biri yatağa aç girmektedir. Ülkemizde ise insanlarımızın yüzde yirmi ikisi yeterince gıdaya ulaşamamakta, yüzde sekiz buçuğu ise açlık sınırında yaşamaktadır. Bu rakamlar korkutucudur, korkutucudur. İklim değişikliğini, doğal felaketleri, savaşları etken olarak sırayabilir, sıralayabilirsek de en önemli etken dünyada her konuda adaletsizlik dağıtarak, dağıtan kapitalist sistemdir. Bir yandan israf, açgözlülük, sömürü devam ederken dünyanın yoksul ülkelerinde vahşi kapitalizm, açlık, yoksulluk, susuzluk olarak tezahür etmektedir. Günümüzde küresel sermaye tarımsal üretimin aşamalarında, yani tohum üretiminden zirai mücadeleye, gıda üretiminden gıdaların tüketimine kadar tüm süreçleri kontrol etmektedir. Gıda üretimini dev tekellerin rant aracına dönüş, gıda üretimi dev tekellerin rant aracına dönüşmüş vaziyettedir.
Ben aslında bir değerli konuğumuzun katılımıyla sürdürülecekti. İşe gıda ve tarım ekonomi politiğinin ekonomik boyutunu anlatmak üzere ve değerli bir iktisatçı Mustafa Sönmez de katılacaktı. Ancak işleri vesaire olması, tabii burada bulunamaması büyük bir eksiklik.
İşlemeye çalışacağım. Şimdi gıda hakkı eğer bir yaşam hakkı, insan yaşamı hakkını gasp ettiği bir dünyada yaşıyoruz. Acaba diğer canlıların gıda hakkını, işini ve kalitesini, yaşam hakkını elinden alıyor. Çünkü geldiğimiz dünyamızda şöyle baktığımız zaman biraz önce başkan dedi ki sekiz yüz milyona yakın insan açlık çekiyor. İşte yüz otuz beş milyonun e, neredeyse e, ölüm riskiyle karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Bu nasıl bir şey oluyor ki bu dünyada e, sekiz on bin yıl içerisinde milyonlarca insan aç kalmış ve e, gerçekten başkaları, başkalarının kendi yapmış oldukları sistemlerin sonucunda insanlar aç kalabiliyorlar. Pekala bu doğanın nimetlerinden yararlanmak neye bağlı olarak değişiyor? Yani bu doğanın nimetleri kime, Bir takım insanlara mı yoksa bütün canlılara mı? Bütün insanlara mı? Hatta bu ekosistem dediğimiz birazdan açıklayacağım şeyin içerisinde bizim yerimiz ne? Diğer canlıların yeri ne? Bunların gıdayla olan ilişkilerini, bunları anlatacağım ama Sayın Haydar Hocam sen ne zaman süre bitti dediğin zaman ben hemen e, kapatırım. Ancak buradaki sisteme baktığım zaman ben sanki şöyle bir şey gördüm. Ekonomi, enerji, ekoloji ilişkisi, bunları birazdan açıklarım. Fakat ben e, şunu uzun zamandır izliyorum. Yani aslında biz insanlar insan olmaya ne zaman başladık bunu bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz bir şey var. Bütün canlılar gibi bizim de bütün öncelikli amacımız her şeyden önce temel gıdayı sağlamaktır. Önce enerjimizi bulmak. Sonra çoğalacağız. Diğer canlılardan farklı olarak da etrafımızda olup bitenleri anlamaya çalışacağız. Şimdi bunu düşünürken benim karşıma, pardon, evet. Şimdi bu, bu grafiği biliyoruz. Bu chart bize, bu piramit bize Maslow'un ihtiyaçlar listesini bahsediyor. Aslında bu kategoriyi beşe ayırmışlar ama esasında temeline baktığınız zaman besin var. Temel fizyolojik ihtiyaçların karşılanması var. Bütün canlılar için de bu böyledir. Aslında bunu birazcık daha farklı bir şekilde büyütürsek şu. Önce bir maddi gereksinimler, sonra sosyal ihtiyaçlar, sonra da en üst düzeyde toplumun yönetilmesi, hukuk, din, sosyoloji vesaire falan hepsi. Aslında biraz şeye bakacak olursak bunların hepsi insanların sosyal gelişimi için, üretkenliği için, kişiliğinin gelişmesi bakımından önemli. Çünkü eğer siz bir insanın karnını doyuramazsanız, karın doymadıktan sonra güvenliğe geçmiyor. Güvenliğe geçtikten sonra sevgiydi, aidiyet duygusuydu vesaire falan. Sonra saygınlık, saygı göstermek, sevgi göstermek, en üstte, en üst tepeye çıkmak da bu erdemlilik, yaratıcılık, işte problem çözmek, başkalarının haklarıyla ilgilenmek, buradaki insanların büyük çoğunluğun yaptığı şey. Şimdi ben hep böyle kaygılı olduğum nokta şurasıdır ki biz halen şuraları geçemedik daha. Yani bir toplum olarak Sayın Milletvekilimiz burada, biz gelişemiyorsak, yani biz şuralara çıkamadıysak aslında biz gıda meselesini daha çözemedik. Rahmetli Çetin Altan bir şey söylerdi. Derdi ki ya bu Türklerin niye böyle sorunu var, işte kafası çalışmıyor falan derken derdi ki ya bu protein sorunu var derdi. Ya protein ne peki ya? Protein azıcık bir şey arıyor derdi. Onu da işte bağırsaklardaki kurtlar tüketiyor diyordu. Onun için bizim kafa maalesef gitmiyor diyordu. Aslında yanlış değil. Birazdan bazı elimde veriler var. Onlarla anlatmaya çalışacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, aslında bu piramit bize birçok şeyi söylüyor.
Şimdi bu gıda hakkı deyince bir de Türkiye Felsefe Kurumu Başkanı Iona Varçez'i biraz tanıyoruz.
Ve iki bin on yedi yılındaydı. Şu slaytı ona koymuştuk. Hiçbir rakam değişmemiş. Yani e, sekiz yüz milyonun üzerinde insan açlıkla yüz yüzedir demiştik. Halen öyle. Buna karşın e, işte sekiz yüz milyon üzerinde insansa yetersiz beslenme ile karşı karşıya demişiz. İşte dokuzda biri aç yaklaşık olarak yirmi beş bin kişi açlıkla ilgili sebeplerden günlük olarak yaşamını yitirmekte ve aynı anda bir e, aşırı kilo, aşırı beslenme ve obezite hali var. Bu da bu bir tek değişmiş. iki nokta iki milyardı, iki nokta bir milyara inmiş. E, bu zaten somut bir çelişki halinde. Yani bir buçuk milyon milyardan fazla insan e, açlık ya da yetersiz beslenmeyle karşı karşıyayken iki milyarın üzerinde de obeziteyle boğuşuyor. O da bir problem. Şimdi Türkiye'deki durum e, diyeceğim. Yine burada da birkaç tane istatistikle, e, daha doğrusu birkaç rakamla geçeyim diyorum. Bir tane, e, ya birincisi F A O'nun istatistiklerinde Türkiye'de açlıktan bahsedilmiyor. E, açlık kavramı sekiz yüz milyon içerisinde Türkiye'den bir e, ciddiye alınabilir bir rakam koymamışlar. E, yok kabul ediyor F A O. E, ama şey ayrı bir şey, yani e, yetersiz beslenme ayrı bir kavram. Küresel Gıda Güvencesi İndeksi denen bir indeks var. Bu da her yıl yayınlanıyor. E, çeşitli alt e, başlıkları var. Ona göre de Türkiye kırk sekizinci sırada. Şuradaki renkler net gözüküyordur herhalde. Şu koyu yeşiller e, yüz üzerinden puanlamada işte seksenin üstünde alanlar. Açık yeşiller altmış seksen arası. Biz şurada altmış beş puanla duruyoruz. E, kırk sekizinci sırada bu e, indekse dahil edilen ülke sayısı yüz on üç. E, bu indeksin alt başlıkları şu, bunlar sıralama. iki bin on iki, on yedi, yirmi bir son on yılın sıralamaları. İşte satın alınabilirlik gıdanın, gıdaya bulunabilmesi, gıdanın kalite ve güvenliği ve doğal kaynaklar falan gibi kavramlar var. Burada bulunabilirlik, kalite, güvenlik hemen hemen kırklardayız. Çok oynamamış. Doğal kaynaklarda fena değiliz. En azından son yıllardaki bu istatistiğe göre yirmi yedinci sıradayız ülkeler bazında. Satın alınabilirlikteki durumumuz kırk yedi ile başladı. Şu an altmış yediye kadar çıkmışız. yüz on üç ülkede. E, bu e, iki bin yirmi bir verisi, yani iki bin yirmi birde yayınlanan indeks bir önceki yılda sonuçta içeriyor. Hani e, içeriye girmeden önce şeye bakıyorduk, döviz kaç olmuş acaba falan diye. E, bunlarla bu rakamlar biraz daha e, sıralamada e, yükselişimiz devam edebilir tersten. E, şu an ama gerçekten yüz on üç ülkede altmış yedi oldukça ciddi bir e, derecelendirme. Bu da tekrar söylüyorum, gıdamız bulunabiliyor ama biz ona ulaşamıyoruz. E, bir tane TÜİK'ten bir dizi veri aldım. Bu veriler iki bin on dokuz yılına ait, iki bin yirmi bir yılı verisi ama hani iki bin on dokuz ancak veriyorlar. Ee, bu şey, hane harcama, hane bütçesinin dağılımı ile ilgili. Bu dağılımda tahmin edeceğiniz üzere e, gıda ne kadar yer tutuyorsa, yani çılgınca yiyemeyeceğimize göre gıda çok yer tutuyorsa demek ki paramız azdır. Gıda fazla yer kaplıyordur. Demek ki biz biraz yoksuluzdur.